Gönen BİRLİKEMLAK'tan herkese merhaba. Bugün Balıkesir Gönen Canbaz Mahallesi'nde 1300 metrekare arsa vasıflı arazinin şu anda içerisindeyiz. Arsamız %40 imarlı. İçerisinde elektriği, suyu mevcut. Kadastro yolu 65 metre cephesi var. Ama 60 metre, 65 değil. 60 metre cephesi var. Yalan atmayalım, 60 metre cephesi var. Hemen şöyle biraz direkt yolumuzu görelim. Gördüğünüz gibi zaten direkt karşısında çeşme var. Araçla geldik. Yaz kış yolu açık bu arazinin. İçerisine yapı yapılabiliyor. %40 imarlı. İster betonarme, ister konteyner, ister tiny house, ister çelik konstrüksiyon, hepsini yapabilirsiniz. Bunların size planında, projesinde, inşaatında, tabanında, her şeyinde yardımcı olabiliriz A'dan Z'ye. Mesela İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Kütahya'da bir yerde yaşıyorsun. Dedin ki ben burayı alacağım, bu inşaatı ben buraya nasıl yapacağım? Burada yine ben devreye gireceğim. Aynı zamanda emlakçılık bizim ikinci, üçüncü mesleğimiz, ana mesleğimiz bizim inşaatçılık. Biz aynı zamanda müteahhitlik yapıyoruz. Aynı zamanda kapı pencere üretiyoruz. Fabrikamız var. Bu iş bizim üçüncü mesleğimiz. Bunu kardeşimle beraber ortak yapıyoruz. Şu anda kendisi video çekiyor. Kendisi mühendis. Mühendisimiz hem projemizi çiziyor, aynı zamanda emlak işlerinde bize yardımcı oluyor. Şöyle hafif hafif gelelim Alpay. Köyün manzarasını çekelim. Direkt karşımız Kaz Dağları'nın başlangıcıdır bu arada. Arkamızdan bu yoldan ilerlediğimizde Altınoluk, Ayvalık, Balya yolundan gidebiliyorsunuz. Buradan Ayvalık'a 1,5 saat. Şimdi bu arsayı aldık mesela. Diyorsunuz market nerede? Burada hastane ne kadar? İşte ben geleceğim, evrak işlerimi halledeceğim. Ne kadar uzaklıktayız? Gönen'den Canbaz 13 kilometre uzaklıkta. Aramız biraz kısa. Yani 15 dakikalık bir araç mesafesiyle gelebiliyorsunuz. Burada şehir içi hatlarımız da var. Otobüsler köye geliyor. Köyün ortasından otobüsle de Gönen'e gidebiliyorsunuz. Dediğim gibi 15 dakikalık mesafemiz var. Gönen, Güneşli, Güneş'ten sonra Canbaz köyü. Aramızda yani iki köy var. Güneşli, sonra Canbaz. Zaten dediğim gibi köyümüz yüksek, rakımı da yüksek. Dağ köyü olarak geçer. Kışın her taraf bembeyaz olur. Güzel bir kar havası sizleri bekler. Onun dışında Erdek, denize mesafemiz buradan 50 dakika, 1 saat diyebiliriz. Bandırma da aynı şekilde 1 saat mesafemiz var. Gönen'den yarım saat. Otobüs Gönen'e kalkıyor. İstanbul'dan geleceksiniz mesela. Buradan İdo'ya biniyorsunuz vapura. Vapurla 2,5 saat. Bandırma buradan Gönen'e otobüsle tabii diyoruz bunu. 1 saat, 3,5 saat. Yani 4 saatin sonunda Cambaz'daki kendi yerinize gelebiliyorsunuz toplu ulaşımla. Araçla gelirseniz 3 saat, 3,5 saat gibi bir rakamda buraya gelebiliyorsunuz. Onun dışında tekrardan söyleyelim. Elektriğimiz, suyumuz var. %40 imarlı. Sokak aydınlatması tam sizin evinizin önünde son olarak bitiyor. Aydınlatma sorunu da yok yani. Zaten yolumuz açık dediğim gibi direkt zaten köyün evleri zaten şurada bitiyor. En son kendiniz yaparsınız. Sizin eviniz burada kalacak. Onun dışında zaten ekstra söyleyeceğimiz bir şeyimiz yok. Dediğimiz gibi bakın mesela şuraya bir tane ev yeni yapıldı. Köyün giriş tarafına. Çekebilirsin Alpay ona bak. Aynen. Tek katlı. Önünde su basma temelini de atmış. O tarz yüzlük bir kendine alan oluşturmuş öyle. Ama tabii o daha şeyde çukurda, sen daha yukarısın. Her şeyi buradan daha rahat görebiliyorsun. Hatta şu aradan bile Manyas Gölü gözüküyor neredeyse yani, ben size öyle söyleyeyim. Yani yer güzel. Eğimimiz var gördüğünüz gibi. Hafif bir eğim ama toparlanabilecek bir eğim. Arabanın şuraya koyacak kadar kendine bir mesafe bırakırsın. Arabanı oraya koyarsın. Çekiştirirsin toprağı buraya kadar. Oradan merdivenle tak tak tak. Ama ben mesela bu tarafı alsaydım güzel bir dağ evi yapabilirdim mesela buraya iki katlı. Kendi köyümüzde yerimiz olduğu için ekstra kendimize bir yer aramıyoruz. Onun dışında fiyatı açıklama kısmına yazacağım. Yorumlarda bahsediyorsunuz bazen işte fiyat ne kadar, fiyat ne kadar diye. Fiyat kısmını açıklama kısmına yazacağım. Bakarsınız. Dediğim gibi bizi diğer emlakçılarla karşılaştırmayın. Adam bu yeri kendisi alır. Üstüne para koyar satar. Bizde öyle bir şey yok. Direkt mal sahibi, alıcı. Ben komisyonumu alırım. Hani herkes şu an bu arkada yani bir sürü arkadaşımız, abilerimiz, amcalarımız var diyelim. Hepsi yeri ölüden alıp üstüne para koyup satıyorlar. Ben şu an bunun farkındayım. Bu ticarete girişimizin bizim 3. 2. senemiz oldu. Hani böyle şeylere gerek yok abi. Yani emlakçı sonuçta. Yani biz komisyon olarak bazlı gitmemiz lazım. İlla yeri alıp da alıp işte onu 1'e alıp da 3'e satmak zorunda değiliz. Biz aracıyız. Direkt dersin ki kardeşim ben burayı bu rakamdan almak istiyorum. Abi alıcı burada. Ben bugün bunun fiyatını açıklama kısmına yazacağım. Bir bakacaksın adam yazmış mesela 3 200 mü 3 milyon mu ne yazacak bunun fiyatı. Adamla konuş, istersen yeri 1'e bitir. Benlik bir durum yok. Ben seninle bunu buluştururum. Ben komisyonumu alırım %2'mi. Hani bu olayları artık yapmayalım. Buradan emlakçı abilerime sesleniyorum. İlla bu işten çok para kazanacağız da yani hak hukuk yemeye geçmiyor. Bu ticaret değil. Sen alın teri döküp bir şey yapmıyorsun. Paranı çalıştırıyorsun. Hani insanların hakkına girmeyin. Onu söylemek istiyorum yani. Bazı insanlar videolarımızı izliyor. İşte diyorlar ki genç emlakçılar, cartlar, curtlar işte atılmak istiyorlar. Öyle bir şey yok. Ben zaten yani başka işle uğraşıyorum. Bu benim 3. mesleğim, 4. mesleğim neredeyse. Ben alırsın, komisyonuna bakarsın. Bu işin doğası bu. Neyse.
Yerimiz güzel. Taşlık zaten zemin. Görüyorsunuz kayalık zemin sert. Alpay, zemine ne diyorsun? Sert mi? Başarılı mı? Yani buraya her türlü yapı yapabilirsin. Yani işte ya diyorsun ki mesela fiyattan kaçmak istersin, konteyner koyarsın. Daha iyisini yapmak istersin, çelik kondisyon yaparsın. Yani daha da iyisini yapmak istersin, betonarme yaparsın. Bu senin bütçene kalmış bir şey. Bugün 5 milyonun vardır, 5 milyon yatırırsın. 2 milyonun vardır, 2 milyon yatırırsın. Kendine burada güzel bir alan oluşturabilirsin. Yani dediğim gibi havadar, oksijeni bol, gayet de güzel mevkide bulunan bir yer burası. Bakalım alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kime nasip olacak? Satışlarımız oldu bol bol zaten bu sene. Yani insanlar şu duayı yani almam bile çok iyi. Allah razı olsun kardeşim. Sen bizi sadece buluşturdun. İşi bitirdin. E zaten bunun olması gerekiyordu. Bakalım inşallah bu ticaret de bu şekilde biter. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Herkese iyi günler.